10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 267 cevapları. Biryay Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 267 Cevabı. 10. Sınıf Biryay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 267 Cevabı. Birinci ülkemizde deniz turizmi denince aklınıza nereler gelmektedir? Cevap: Antalya, Muğla, Bursa, Erzurum, Artvin aklıma gelmektedir. İkinci aşağıda Halikarnas balıkçısı ile ilgili metni okuyunuz ve düşüncelerinizi söyleyiniz. Halikarnas balıkçısı ya da gerçek adıyla Cevat Şakir Kabaağaçlı, kitapları ve Bodrum sevgisiyle tanınır. Cevat Şakir Karaağaçlı Bodrum'u daha da güzelleştirmek ve el değmemiş doğasını korumak için çok çaba sarf etmiş birisidir. Bodrum'un bir turizm merkezi olmasında, gelişmesinde balıkçının çok büyük katkıları vardır. Ege Akdeniz kıyılarını onun kadar edebiyata taşıyan, anlatan ve tasvir eden bir başka yazar daha yoktur. Balıkçının Bodrum'a katkıları yalnızca onu yazın alanına taşımasıyla sınırlı değildir. Bodrum'a palmiye ağaçlarını ilk diken, yurt dışından getirttiği bitki tohumlarıyla şehrin dört bir yanını güzelleştirir. Nermin Yazıcı, Halikarnas balıkçısında tabiat. Cevap: Halikarnas balıkçısı Bodrum aşığı bir insandır. Bodrum'un turizm merkezi olmasında, tanınmasında ve el değmemiş doğasının korunmasına çok emek vermiştir. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Biryay Yayınları Ders Kitabı Sayfa 267 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.